Merhaba değerli dostlar. Ramazan geldi, hoş geldi, sefa geldi. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Benim de bir düşündüm de yaş itibarıyla bayağı kemale erdiğimiz, tuttuğumuz Ramazan oruçlarıyla ortaya çıktı. Herhalde kırk sekizinci orucumu tutuyorum. Allah bütün inananların oruç ibadetlerini, namazlarını, niyazlarını kabul eylesin. Ülkemize bu Ramazan huzur getirsin, sekine getirsin ve özellikle deprem bölgesinde acılar yaşayan, büyük kayıplar yaşayan insanlarımıza sabrı cemil versin. Onları tekrar hayata kazandıralım inşallah diyorum. Ve bu haftanın başlığını da seçime doğru ara mizan olarak seçtik. Seçime doğru ara mizan, yani ara toplam. Neler oluyor? Şöyle bir toparlamakta yarar var. E, süreç işliyor. E, Yüksek Seçim Kurulu süreci başlattıktan sonra e, bu süreci ikiye ayırarak incelemek mümkün. Bir Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapılacak biliyorsunuz. Bir de ayrıca milletvekilliği seçimleri yapılacak. Cumhurbaşkanlığı seçimi daha e, önem arz ediyor. E, çünkü sistem Cumhurbaşkanlığı üzerine, daha doğrusu başkanlık, e, hatta ondan daha doğrusu Türk tipi başkanlık denen ucube sisteme çevrildiği için e, bu Cumhurbaşkanlığı e, meselesi seçimlerin ana gövdesini oluşturuyor, e, ana eksenini oluşturuyor. O yüzden Türkiye'de bu gidişatı değiştirmek, dönüştürmek isteyen herkesin Cumhurbaşkanı, öncelikle Cumhurbaşkanlığını kazanması gerekiyor. Biz ilk videomuzda demokrasi otokrasiye karşı diye bir başlık atmıştık. Gerçekten bir taraftan bir demokrasi cephesi oluştu. Diğer taraftan da Tayyip Erdoğan'ın etrafında tek adam, yani otokrasi rejimine taraftar olanlar yerini aldı. Bugün itibarıyla Cumhur İttifakı bileşenleri, yani Cumhur İttifakı'nın bileşenlerinin hangi partilerden ibaret olduğu Yüksek Seçim Kurulu'na yapılan müracaatla kesin olarak ortaya çıktı. Cumhur İttifakı'nın içerisinde ilk bakışta şimdiye kadar olacağına kesin gözüyle bakılan Hüdapar yok. En azından resmen yok. Ee, ama onun yerine olmayacağı varsayılan, birkaç gün önce aday adaylığını koyan Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan ve onun partisi Yeniden Refah Partisi Cumhur İttifakı'na dahil oldu ve Fatih Erbakan aslında yüz bin imzayı toplayabileceği ortaya çıkmışken üçüncü günde imza toplamanın üçüncü gününde altmış yedi bine ulaşmışken e, Cumhur İttifakı'na dahil olmasıyla adaylıktan e, Tayyip Erdoğan lehine çekilmiş oldu. Böylece saflar biraz daha netleşti. Bir tarafta Cumhur İttifakı, diğer tarafta Millet İttifakı. Cumhur İttifakı kimlerden, hangi partilerden oluşuyor? E, AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Büyük Birlik Partisi ve yeniden Refah Partisi. Bunlar parti olarak e, diğer e, adı e, bu ittifak içerisinde yer almayan ama e, ona şimdiye kadar geleneksel olarak destek veren Vatan Partisi, yani Doğu Perinçek Partisi de bir şekilde bu ittifakın içinde olacağı düşünülebilir. Yine aynı şekilde Hüdapar bana göre e, bu ittifaka destek verecektir. Yalnız Büyük Birlik Partisi ve M H P'nin yoğun itirazları üzerine Hüdapar e, resmen geri çekilmek zorunda kaldı. Gayri resmi bir e, destek vermekle yetinecek e, zannederim. E, en azından e, kamuoyuna karşı görüntüyü düzeltmek ve ittifak ortaklarını memnun etmek için AK Parti böyle bir formül bulmuş oldu. E, Millet İttifakı'nın safları daha netti. Daha önce netleşmişti daha doğrusu. E, altılı masa ilaveten H D P ile yapılan görüşmede H D P'nin aday çıkarmayarak e, dolaylı ittifakına destek vereceği ortaya çıktı. Şimdi ortada bir Muharrem İnce meselesi kaldı. Muharrem İnce'yi iki tarafın ortasına yazdım özellikle. Neden? Muharrem İnce'nin safı henüz net değil. Muharrem İnce çok yüksek perdeden ben efendim işte en az ilk turda yüzde otuz alırım, ikinci turda da ben kazanırım vesaire demesine rağmen bugün itibariyle, üçüncü gün itibariyle topladığı imzalar maalesef kendisi açısından çok hayal kırıcı, ümit kırıcı ve yani gelecek vaat etmiyor, istikbal vaat etmiyor. elli bir bin küsür imzada kalmıştı. İmzalarını belki toparlayabilir son bir gayretle. Belki AK Partililerin gizli desteğiyle bunu tamamlayabilir ama yani Muharrem İnce ile tam Muharrem İnce ve taraftarları için tam bir sukutu hayal. Neden sürekli Muharrem İnce diyorum da Memleket Partisi demiyorum? Çünkü Memleket Partisi'ni çok fazla kamuoyunda bilen eden yok. E, Bu mesele tamamen bir Muharrem İnce meselesidir. Muharrem İnce'nin e, C H P'den bir şekilde dışlanmasının, e, yani bir çeşit rövanşının alınması çabasıdır veya e, alttan alta gizliden gizliye Erdoğan'a destek verebilirim ha diye bir pazarlık, el yükseltme çabasıdır. Bilemiyoruz. E, akşam Önceki akşam e, liderler masasında e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, çok hani kendisine yönelik sıcak mesajlar vermesi, onun da bir gazeteci vasıtasıyla karşılıklı bu mesajlara mukabele etmesi e, gösteriyor ki e, bir yerde e, Kemal Kılıçdaroğlu e, Muharrem İnce ile görüşecek ve büyük ihtimalle o da e, Adaylıktan Kemal Kılıçdaroğlu lehine çekilerek kendi yıpranan şahsiyetini daha fazla yıpratmayacak diye temenni ediyoruz. Şimdilik bu kadar e, söyleyelim ve geçelim. E, burada Y S K e, Cumhurbaşkanı e, adaylarını kontrol edecek tabii adaylık yeterli yönünden. E, neyi kontrol edecek? Mesela e, Fatih Erbakan'ın işte diploması e, yok dendi. İşte sonraki gün tamamlandı vesaire. Aslında bu <laughs> diplomanın unutulmuş olması da çok e, dikkate değer bir husus. Orada sanki bir mesaj verildi. Yani bak benim diplomamı Y S K sorduğuna göre diğer Cumhurbaşkanı adaylarının da herhalde soracak. E, malum ya yani <laughs> Cumhurbaşkanı Erdoğan için bir diploma sorunudur gidiyor. En son şimdi Yüksek Seçim Kurulu'na yeniden Cumhurbaşkanı adayı olarak müracaat ettiğine göre yine diplomasını ibraz etmesi gerekecek herhalde. Tam da bu aşamada işte Yusuf Ziya Özcan diye eskiden YÖK başkanlığı yapmış bir akademisyen. Ben merakımdan bakmıştım. Marmara Üniversitesi'ne sormuştum. Bana Marmara Üniversitesi cevaben biz böyle bir diplomaya erişemedik, böyle bir diploma bulamadık demişler diye. Şimdi beyanat veriyor yıllar sonra. E, bakalım bu diploma meselesi yeniden e, hortlayacak mı? E, diploma meselesini aştı diyelim. Bu sefer anayasal engel ne olacak? Çünkü e, anayasaya göre üçüncü dönem Erdoğan'ın adaylığı da e, mümkün değil. E, Yüksek Seçim Kurulu bunu da görmezden gelebilecek mi? Yani çifte e, kural ihlali yapacak mı? Hem diploma yönünden hem de anayasal engel yönünden Erdoğan'ın adaylığına geçit verecek mi? Yoksa yani e, beklentilerin aksine sürpriz yaparak hayır e, sen adaylık şartlarını taşımıyorsun diyecek mi? Bunları da bilemiyoruz. Bunlar zayıf ihtimal. E, Bu Cumhurbaşkanı seçimlerinin, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin e, her ne kadar yüz bin imzayı tamamlamaya çalışan diğer e, işte Sinan Oğan, e, Ahmet Özal vesaire, yani Ahmet Özal'ın ki çok e, gerçekten e, büyük bir hayal kırıklığı. beş yüz otuz yedi tane e, imza toplayabilmiş daha bugün e, itibarıyla. E, yani gerçekten şey, yani e, Doğu Perinçek de hakeza e, ben ikinci turda kesin kazanırım diyen e, Doğu Perinçek altı bin imzalarda kalmıştı bugün itibariyle. Demek ki burada insanlar durumu görüyorlar ve adeta hani siz boşa kürek çekiyorsunuz, bu yarış nihayetinde Erdoğan'la Kılıçdaroğlu arasında geçecek diyorlar. Bugün itibariyle e, Anketler ve seçimlere doğru giderken sokak, insanların hani nabzını yoklayan herkes Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun önde olduğunu, yarışı en az beş altı puan önde götürdüğünü söylüyor. Bize göre bu daha önceden de söylemiştim, bu fark çok daha fazladır. Çünkü mesela şu anda anketler yani AK Parti yüzde otuz beş otuz altı açık artırmayla otuz yediye kadar çıkaran e, bazı anket e, firmaları var. E, gerçekten e, ben e, AK Parti'nin e, bu kadar yaşananlardan sonra böyle bir desteğe e, sahip olduğunu düşünmüyorum. Ee, burada yanılma payı elbette var. Yanılma payım var. Ee, niye öyle e, anketlere pek güvenmek istemiyorum? Çünkü iki bin iki seçimleri öncesinde de anketler o günün hakim partilerini, işte e, mesela C H P'yi, işte o günün işte ANAP'ını vesairesini çok daha e, aldıkları oylardan çok çok daha yüksek göstermişlerdi. Ama e, yani e, düşünün e, o günün birinci partisi olan e, Demokratik Sol Parti yirmi, yirmi bir ile seçime girip yüzde bir buçuğa düşmüştü. E, yani anket firmaları burada e, büyük D S P açısından yanılmıştı. Yine aynı şekilde Genç Parti'nin barajı rahatlıkla geçebileceğini söyleyenler yanılmıştı vesaire falan. Yani o günkü e, anket e, sonuçlarına e, izleyicilerimiz, takipçilerimiz bir bakıp incelerlerse bugünün anketlerine de neden güvenilemeyeceğini e, anlarlar. E, çünkü e, böyle e, seçmenler e, karar değişikliğine gittiği dönemlerde seçmenin elinin ayarı yoktur. Seçmen bir e, parti iktidardan uzaklaştırmaya karar verdiğinde o partiye yani e, çok e, tabiri caizse çok güçlü bir e, tokat indirebilir, çok güçlü cezalandırabilir. E, yani burada AK Parti e, umduğunun çok altında e, bir oy alabilir. E, bunu da e, görebile, görürüz diye düşünüyorum ve e, tahmininden öte büyük bir mağlubiyet yaşayabilir Erdoğan. Erdoğan'ın oyu her şeye rağmen partisinden çok daha fazla. Bunu önceki seçimde de görmüştük. Yani bütün çünkü AK Parti'ye parti olarak oy vermeyen diğer partilerin tabanlarından da oy alabiliyor Erdoğan. O nedenle kendi partisinden elbette oyu biraz yüksek ama M H P'nin de, yani Cumhur İttifakı'nın diğer bileşeni M H P'nin de durumu içler acısı, yani e, ciddi bir baraj sorunu var. O yüzden e, AK Parti listelerinden girmesi söz konusu. E, AK Parti listelerinden demişken burada da hemen e, milletvekilliği seçimlerine e, bakalım. Milletvekilliği seçimleri için aday adaylık başvuruları yapıldı. Partilere İşte e, aday adayları müracaat etti. Bu dönemde en dikkat çekici e, olan AK Parti eskisi kadar Aday adaylarının e, müracaat etmemesi, bürokrasiden yoğun bir e, istifa e, olmaması, iş dünyasından vesaireden çok yoğun e, önceki dönemlere göre bir başvurunun olmaması ama bunun karşılığında e, muhalefet partilerinin, özellikle C H P'nin, İYİ Parti'nin, diğer Deva Gelecek partilerine müracaatın e, çok daha fazla olması. E, bu da yani e, şimdiden e, kazanma ihtimalini, e, kimin kazanma ihtimali olduğunu, daha çok oy alabileceğini e, gösteriyor. Bu e, seçimler yaklaştıkça bu durum daha da pekişecek gibi e, diye düşünüyorum. Daha da pekişir çünkü e, insanlar şu anda e, arada kalanlar, kesin kararını veremeyenler güce doğru meylederler. Kimin kazanacağını anladıkları andan itibaren en azından beş, altı, yedi puanlık bir seçmen kitlesi kazanan tarafa doğru kayar. Bunu ben ayçiçeği teorisiyle açıklıyorum. Ayçiçeğinin nasıl güneşi takip etmesi gibi, ayçiçeğinin güneşi takip etmesi gibi seçmenler de, insanlar da kazanacak partiye doğru, kazanacak tarafa doğru meylederler. Bu eşyanın tabiatına da uygundur. E, bu dönemde de e, bu e, dönüş e, Millet İttifakı'na doğru olacak gibi gözüküyor. E, ama kesin e, sonuçları zaten çok fazla zaman yok. Hep beraber göreceğiz. E, bu arada bir de on yedi bakanın e, milletvekili olup olamayacağı meselesi. Daha doğrusu e, on yedi bakanın e, on yedi bakanın şu andaki mevcut e, kabinedeki on yedi bakanın e, AK Parti e, listelerinden milletvekili adayı yapılacağı meselesinde biraz e, konuşmak lazım. Öncelikle neden e, şu andaki kabinedeki e, bulunan on yedi bakanın aday yapıldığı meselesini düşünmek lazım. E, bunu işte e, kendilerine e, dokunulmazlık güvencesi almak maksadıyla e, aday oluyorlar diye değerlendirenler var. E, Cumhur İttifakı tarafından da bu öyle değil. E, biz e, yani bu e, bakanların e, siyasi gücünden yararlanmak istiyoruz. E, onlar özellikle deprem bölgelerinde e, ki çalışmaları nedeniyle e, kamuoyu tarafından yakinen takip edildi, bilindiler diye e, oralardan aday göstermek istiyoruz deniyor. Bu şekilde bir savunma yapılıyor ama e, yani depremdeki performansı gerekçe gösterilerek bu insanların aday yapılması e, ben e, bilmiyorum. Yani e, depremde yani e, insanlar e, memnun mu oldular? Yani o enkazların altında kalan e, binler, hala enkazlar kaldırılamayan bir sürü enkaz var. E, dağıtılamayan çadırlar var. E, yanlış yerlere konulan, dağıtılamayan konteynerler yanlış yerlere konulduğu için daha sonraki sel felaketinde efendim e, selin altında kalan e, konteynerler var, kayıplar var, bir sürü beceriksizlik var, bir sürü kötü yönetim var. Buna rağmen e, bu bakanları ben deprem bölgesinde görevlendireceğim, onlar sayesinde de fazla oy alacağım düşüncesi bana pek e, akılcı gelmiyor ama tabii ki e, bunu e, Yani bunun kararını da AK Parti verecek. Sonuçlarını da kendisi görecek. Yani hep beraber göreceğiz. on yedi bakanın e, aday olamayacağını iddia eden hukukçular da var. E, neden? Çünkü e, eskiden biliyorsunuz parlamenter sistemde e, bakanlar e, millet e, vekili olurlardı. Millet millet meclis, millet meclisine girerler. Sonra onlardan bir kısmı bakan hükümet kurulurdu ve bakan olarak hükümette yer alırlardı. Bu dönem böyle olmadı. Yani dedik ya, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi yani önceki sistemi bozdu ama yerine yeni bir sistem kurmadı. Yani ucube bir sistemsizlik olarak kaldı yani gerçekten Türkiye bütün kurum kuruluşlarıyla çöktüğü gibi aslında bakanlık kurumu da çöktü Türkiye'de. Bakanlar aslında Cumhurbaşkanı'nın atadığı memurlardır. Dolayısıyla onların bu atanma şeklinden hareketle seçilmemişler. Dolayısıyla şu anda diğer devlet memurları gibi e, süresinde Y S K'nın e, öngördüğü e, Y S K'nın seçim takvimi doğrultusunda istifa etmeleri e, gereken sürede istifa etmedikleri için e, yeniden aday olamazlar diyen hukukçular var. Dolayısıyla bunların adaylığına da e, itiraz edilecektir. Bakalım Y S K bu konuda ne karar verecek? E, işte yani görüyorsunuz e, Cumhurbaşkanlığı adaylığından tut da e, yeniden bakanların milletvekili olarak gösterilmesine kadar her konuda bir hukuki problem çıkıyor. Neden? Çünkü hukuk rafa kaldırıldı. Çünkü e, bir sistem sözde kuruldu. Diyelim ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi getirildi fakat bu sisteme uygun e, e, altyapı, e, anayasal ve yasal altyapılar oluşturulmadı. Kurumlar oluşturulmadı. E, her şey e, bir tek adamın iki dudağı arasına bırakıldı ve sonuçta işte e, nereye elini atsanız, elinizi atsanız elinizde kalan yani büyük e, hukuk problemleriyle karşı karşıya kaldı. Evet, e, bütün bunlardan sonra işin iyi tarafı e, seçimin e, artık elinin kulağında olması. E, seçim e, on dört Mayıs'ta inşallah yapılacak ve böyle zamanlarda benim tabirimle ya hak halleder ya halk halleder ve gerçekten bu dönemde biraz hak biraz da halk halledecek İnşallah. Her seçim Türkiye'de yani bu kriz ortamlarında yeni bir çığır açmıştır. Yeni bir nefes borusu olmuştur Türk demokrasisine. Bu seçiminde böyle bir sonucu getirmesini diliyorum. Bu haftalıkta söyleyeceklerimiz kadar. Haftaya görüşmek üzere.